Canlarım, ne yaparsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Çok güzel yorumlarınız var. Bazen de cacık yorumlar oluyor tabii. Onları kaldırıyoruz, bir daha da yapamıyorlar. <laughs> Bir tanesi yazmış ki falınızı beğenmedim, boğularak konuşuyorsunuz gibi. Pardon, pardon. Arkadaşlar benim sesim nodüllü ve çok konuşmaktan sesimiz kısılıyor. Utanmıyor bir de gelip dinleyip dinleyip öyle yorum yapmıyor oraya o arkadaşlar. Neyse aman, negatif enerjileri onları iade ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi abla üçüncü kişi yasak, yasak aşk konuşamadım kız. Yasak aşk yapar mısın diyenler için imparatorumu aldım. Hadi bakalım. Şimdi üçüncü kişiye karşı neler hissediyor? Onu soralım istiyorum. Aklınızdaki kişiler neler hissediyor, neler düşünüyor bakın. Zaten aklımdaki kişi açılımları size duyguları hep canlarım benim. Ama e, üçüncü kişinin duyguları bazen çok da önemli değil bence. <laughs> Tövbe yarabbim. Şaka yapıyorum bu arada. Siz bakın, dinleyen taraf, üçüncü kişi siz olmuyorsunuz. Üçüncü kişiyle ilgili duygularını öğreneceğiz. Hadi bakalım neler diyecek bize. Yanılsama. Hasret, neye hasret? <gasps> Mutluluğa. Vay vay. Ayrılık. Merak. Şimdi arkadaşlar diyor ki aklınızdaki kişiler. Ben diyor bazı diyor yanılsamalara girdim. Olanı olduğu gibi göremedim. Ee, değiştim, dönüştüm. Şu anda bekleme enerjisindeyim. Bu ayrılık için bekleme enerjisindeyim. Çünkü e, mutluluğa hasret kaldım. İyileşmek, dengemi bulmak istiyorum. Bildiğiniz bulamıyorum diyor dengemi. Ve birini özlüyorum. Başka birini özlüyorum. Hasreti çekilene kavuşma isteğim var ve ben onu merak ediyorum. Şu anda içimde fırtınalar kopuyor. Kardeş biz sana üçüncü kişiyi soruyoruz. Fırtınalar kopuyor. Çünkü üçüncü kişiye karşı sabretmem gerektiğinin farkındayım dedi. Peki niye sabretmesi gerekiyor? Şimdi bunu sormamız lazım. Şunları bir iyice karalım. Çünkü bakın burada diyor ki ben diyor mutluluğa hasret kaldım ve ben diyor artık diyor iyileşmek istiyorum. Bu döngüden çıkmak istiyorum.
Şu da olabilir. İçimde fırtınalar kopuyor derken hane içinde de fırtınalar kopuyor ya da üçüncü kişiyle fırtınalar kopuyor olabilir. Peki. Çünkü ben başka bir <laughs> üçüncü kişiyi Aa, çünkü ben başka bir üçüncü kişiye karşı bir şeyler hissediyorum. Ona karşı duygularım çok yoğun. Kupamı ona verdim. Aa. Ee, üçüncü kişi de bundan dolayı hayal kırıklığı yaşadı ya da öğrendi. Ay dengesizlik, başarısızlık. Evet arkadaşlar, üçüncü kişi eğer bu sizseniz sizi öğrenmiş veya e, sizi değil aklınızdaki kişinin aklında ya da kalbinde başka birinin olduğunu öğrenmiş ve hayal kırıklıkları, ihanet ve gelenekçi aile yapısı, bir tane daha ölüm, son, boşanmaya da. Bakın şimdi bakın. Püh, yine yandı buralar, yandı. Kahvemden bir yudum alayım, bura uzun. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi canlarım burada e, ben diyor başka birine bir şeyler hissettim. Bakın anlatıyorum onun ağzından. Ve bu ortaya çıktı. İhanetim ortaya çıktı benim. Tamam mı? Ee, ama gelenekçi aile yapısından dolayı bu fırtınalar, bu kavgalar biraz durulduktan sonra tekrar ortaya çıktı. Hayda. Arkadaşlar burası yakalanmış, bir daha yakalanmış bakın. Mutlu günler diyor benim için hane içinde veya üçüncü kişiyle. Sona ermiş gibi oldu. Çünkü kavga ve kaos hakimdi. Hatta iş boşanmaya, sonlanmaya kadar gitti ki bu evliler için geçerli. Bakın lütfen bunu uyan kısım alsın. Ve burada araya bizim aile büyükleri girdi. Onlar bizimle bazı konuşmalar yaptı. Ve bu konuşmalar sonucunda bekleme enerjisine geçtik. Üçüncü kişi de bekleme enerjisinde, ben de diyor. Ama benim yaptığım hile ve manipülasyonlar ortaya çıktı. Döküldü. Ki bu dolunayda dökülmüş olabilir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz dün beşinde bir dolunay vardı, pardon. Ayın beşinde bir dolunay vardı. Ve burada diyor ki bu arkadaş, şimdi diyor yeni bir başlangıç yapmak isterken ayrılık. Bakın ikinci ayrılık, görüyor musunuz? Ama bu süre zarfında araya gelenekçi aile yapısı, yani bu ihanetlerden sonra girdi ve bizi diyor barıştırdı. Ama ikinci kez ikinci ihanet kartını attı arkadaşlar. İkinci kez bir daha patladım ben. Çünkü bulunduğum yerde mutlu değilim diyor. Şimdi burada garip olan şu. İşte ne yardan geçerim ne serdeni yapmaya bayılıyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef gerçek bu. Şimdi burada diyor tekrar patladıktan sonra tekrar aileler araya girdi diyor.
Ama artık diyor bu ayrılık kaçınılmaz. Peki Katinalar ne der buna ya? Aa, çok enteresan bir yere bağlandı. Böyle beklemiyordum niyeyse bu açılımı. Peki. Vaa, Tuğrul karakteri. Narsist zaten arkadaşlar Tuğrul. Narsisttir yani. Sürekli kur yapar. Kral kaybedersenin şeyi gibi düşünün. <laughs> Kralı gibi düşünün. Ee, ben diyor çünkü diyor çapkınlığı seviyorum. Ben diyor kur yapmayı seviyorum. Ama evet ben bir narsistim. Ben bencilim. Ben diyor kendi keyfime göre bayılıyorum diyor oyalanma. Fareler. Ay. Bir tane daha. Vah. Şimdi bakın. Görüyor musunuz? At tart attı. Arkadaşlar bu birçoğunuzun üçüncü kişisi evli olabilir. Bunu o kısım alsın. Diğerleri de uyan kısmı alsın. Şimdi burada evliliği devam ettirmek isteyen bir Attart karakterimiz var. Tamam mı? Ama sizinki aklınızdaki kişiler maalesef Tuğrul. Bak aralarda fareler diyor. Şimdi burada üçüncü kişi hala diyor ki benim diyor benimkinin diyor aklını çeldiler diyor ama hayır. Tuğrul karakteri arkadaşlar zaten kur yapmayı seven, çapkınlık yapmayı seven böyle e, flörtöz yapıda bir karakterdir. Ve e, flörtöz yapıda bir karakter olduğu için de zaten onu durdurmak biraz zordur yani. Hani ne kadar düzgün olursa olsun, durursa dursun bir zaman patlayacaktır, anlatabiliyor muyum? Ve burada hala Attart ısrarla diyor ki hayır ya, hayır. Bizim ilişkimiz veya evliliğimiz gayet de güzel sürecek, her şey düzelecek diyor ama hayır, arada fareler bir tane daha. Kara bulutlar. Yani bu tilki al işte. Bak arkadaş ya, kara bulutlar, fareler, tilki, daha ne çıkacak ki burada? Yani şimdi burada Atart üçüncü kişi kendi kendini avutuyor arkadaşlar. Gerçeği söyleyeyim. Tamam, açık açık söyleyeceğim şimdi, bak şimdi. Üçüncü kişi kendini avutuyor ama aklınızdaki kişi de diyor ki hayır, ben zaten karakterim en başından beri buydu. Ben en başından beri aldatıyordum ya da en başından beri kur yapmayı seviyordum insanlara. Flörtleşmeyi seviyordum. Yani bu bende diyor yeni bir şey değil ki diyor. Fareler etrafta şu anda gerçekten ama onların arasında bulunan da çevrelerinde de bulunan harbiden böyle aile figürlerinden onların ilişkisine burnunu sokan insan figürleri de olabilir. Sinsi sinsi böyle. Anlatabiliyor muyum? Ya da üçüncü kişinin aile figüründen tilkilik sinsilik yapıyor olabilirler barıştırmak adına.
Ama buradaki Tuğrul karakterimiz de diyor ki dediğim gibi ben hep böyleydim. Bu yeni bir şey değildi. Şu anda kara bulutlar var ilişkinin üstünde. Hatta kavgalı olabilirler. Ama Attart yani üçüncü kişi, bakın altını çiziyorum. Evli değilse de evlenmek isteyen karakter olarak alın lütfen bu kısmı uyanlar için. Attart böyle e, nasıl söyleyeyim size? Evliliği seven, düzenli hayatı seven, evleneyim aman evimde oturayım diyen bir kadındır. Evlenip mutlu olma modundadır. Şimdi bu çift eğer evli değilse bu onlar için geçerli. Evli değilse Attart ısrarla evlenmek istiyor. Çapkınlıklarına rağmen, tamam mı? Bakın bunun altını çizdik. Eğer evliyse de çapkınlıklarını yakaladığı halde buna devam ediyor arkadaşlar. Açık açık söyleyeyim yani. Hani yakaladığı halde devam ediyor. Ee, bu bir tek örnek veriyorum. Sizseniz değil, bu karakterimiz çapkın arkadaşlar. Bu bir iki üçte durmaz yani. Flörtöz bir yapıdadır. O yüzden tokatı koyun, küreği vurun ağzına bunun. Yani şu an araları açık mı abla? Evet açık. Ama Attart kabullenmiş mi? Her olaya rağmen boşanmaya ya da ayrılmaya yanaşmıyor. Yanaşmayan üçüncü kişi arkadaşlar. Aileleri araya sokan da bence üçüncü kişi. Peki size bir duygu kartı alacağım aradan. Ne diyormuş bakalım. Şöyle. Gerçeklik algısını alt üst eden, kendisini güçsüz ve kapana kısılmış hissetmesine dolanan bir şey gördü veya duydu. Şimdi aklınızdaki kişilerde belki de bu duruma bizi şu anda söyledi. Bir tane daha. İkiz Alev. Sizi sevmesi için herhangi bir şey yapma, yapmanıza gerek yok. Onun yüksek benliği de sizin gibi birleşmek istiyor dedi. Canlarım, bugünkü üçüncü kişi açılımı böyleydi. Evet, biraz enteresan. Aslında enteresan değil, çok gerçekçi de attı yani. Ee, benim danışanlarım, özel açılım alan danışanlarım bilir. Ben net açılımları çok seviyorum. Bu da net attı yani. Burada ilk böyle bir dolandıracak sandım bizi ama yo, gayet de atart bırakmıyor arkadaşlar. <laughs> Üçüncü kişi bırakmıyor. Hype etmeyi, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Özel açılımlar için D M'ye bekliyorum. Yılbaşına iki bakım kampanyasını indirimli yaptım. Bir alana bir bedava tarzında gibi. Ee, Instagram'dan bilgi alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.